Ordu Üniversitesi son günlerde oldukça renkli konserler ve çeşitli gösterilerle şenlenen ODÜ'de Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümü tarafından tiyatro etkinliği düzenlendi. Ordu Üniversitesi'nde bir diğer etkinlikte ise Time Service Song konseri oldu.
Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümü tarafından tiyatro etkinliği düzenlendi.
Nerede? Nasıl yaşadınız?
Tıp Fakültesi Morfoloji Binası Konferans Salonu'nda büyük bir katılımla gerçekleştirilen Sur Dibinde adlı oyuna Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Dekanı Profesör Sabri Yener, Ordu Üniversiteli akademisyenlerle öğrenciler katıldı. Tankred Dorst'un yazdığı ve Sedat Veys Örneğin çevirmenliğini yaptığı oyunun yönetmen yardımcılığını Erdem Şenses, yönetmen asistanlığını Emin Taşçıoğlu, afiş broşür tasarımlarını Emre Ergün ve görsel tasarımlarını Osman Savaş, Ramazan Altan ve Ege İzmirli yaptı. Oyunun teknik kadrosundaysa Işık Dekor Burak Çiçek, Ses Efekt Efecan Baştürk, Turgut Yalçın, Aksesuar Tuğba Ülgen, Suflöz Gözde Demir, Dans Düzeni Özge Tepe, Sahne Amiri Abdülsamet Sümbül ve kostümde Sılacan Budak yer aldı. Beğeniyle izlenen oyun Berlin Duvarı'nı savaş karşıtlığı söylemiyle anlatıyor. Ordu Üniversitesi'nde bir diğer etkinlik ise Time Service Songs konseri oldu. Ordu Üniversitesi Sahne Performansları Kulübü Akademik Danışmanı Doktor Sercan Özkeleş ve kulüp öğrencileri tarafından hazırlanan konser, popüler yabancı şarkılardan oluşuyor.
When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong. And I hold you in my arms, my love don't want you to harm my feelings.
Konserin repertuar düzenlemesiyle orkestra şefliğini öğretim görevlisi Doktor Sercan Özkeleş yaptı. Ordu Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan katılımcıların yoğun ilgi gösterdiği etkinlik sonunda bir konuşma yaptı.
Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. 2 ay önce kurulan bu kulüp için bu performans bence gerçekten takdire şayan. Ben şunu düşünüyorum, herhalde önümüzdeki sene konsere bu salonlar yetmeyecek.
Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümü tarafından tiyatro etkinliği düzenlendi.
Tıp Fakültesi Morfoloji Binası konferans salonunda büyük bir katılımla gerçekleştirilen oyuna Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Dekanı Profesör Sabri Yener, Ordu Üniversiteli akademisyenlerle öğrenciler katıldı. Oyunun yönetmen yardımcılığını Erdem Şenses, yönetmen asistanlığını Emin Taşçıoğlu, afiş broşür tasarımlarını Emre Ergün ve görsel tasarımlarını Osman Savaş, Ramazan Altan, Ege İzmirli yaptı. Günümüz teknoloji imkanları kullanılarak anlatımı güçlendirilen oyun izleyenlerden tam not aldı. Fakültenin ikinci sınıf öğrencileri Ahmet Dikmen, Özge Tepe, Kemal İstanbulluoğlu, Ahmet Berk Sunay ve Abdülsamet Sünbül'ün oyunculuklarıyla sergilenen oyun beğeniyle izlendi.
Tepeden aşağı kollara dönmüş. Sanırsın sabah güneşinden bir balık. Dört yıl efendim.
Nerede?
Irmak kıyısındaki kulübede.
Nasıl?
Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Tiyatro Bölümü tarafından tiyatro etkinliği düzenlendi.
Öldürelim onu. Kızgın yağ. Susmazsa bir kazan dolusu kızgın yağ
İlk olarak öğretim görevlisi Hakan Alkan yönetmeliğinde Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi öğrencilerinin rol aldığı Sur Dibinde adlı oyun sahnelendi. Tıp Fakültesi Morfoloji Binası Konferans Salonu'nda büyük bir katılımla gerçekleştirilen oyuna Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Tevfik Noyan, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sabri Yener, Ordu Üniversiteli akademisyenlerle öğrenciler katıldı. Tankrek Dost'un yazdığı ve Sedat Veys Örnek'in çevirmenliğini yaptığı oyunun yönetmen yardımcılığını Erdem Şenses, yönetmen asistanlığını Emin Taşçıoğlu, afiş broşür tasarımlarını Emre Ergün ve görsel tasarımlarını Osman Savaş, Ramazan Altan ve Ege İzmirli yaptı.
Bizden ayrılıp öyle hiçbir yere gidemezsiniz. Oynadığınız şey bizi kandırmadı. Ha? Birlikte nasıl yaşadınız onu gösterin hadi!
Oyun, geleneksel bir Japon hikayesinden yola çıkılarak dünyanın utanç duvarı olarak adlandırılan Berlin Duvarı'nı savaş karşıtlığı söylemiyle anlatıyor.
Tavuk geldi. Güzel 12. gün memleket şimdi.
Ordu Üniversitesi Sahne Performansları Kulübü Akademik Danışmanı Doktor Sercan Özkeleş ve kulüp öğrencileri tarafından hazırlanan Time Serving Songs konseri düzenlendi. Popüler yabancı şarkılardan oluşan konserin repertuar düzenlemesiyle orkestra şefliğini öğretim görevlisi Doktor Sercan Özkeleş yaptı. Tuşlu çalgılar, yaylı çalgılar, vurmalı çalgılar, öğretim görevlisi Aytunç Aydın'ın eşlik ettiği üflemeli çalgı, mızraplı çalgılarla solo ve grup vokallerden oluşan konser performansına Modern Dans Kulübü öğrencileri de usta çalıştırıcı Konstelikze'nin koreografisini üstlendiği karma danslarla eşlik etti.
Sevgili gençler, öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. 2 ay önce kurulan bu kulüp için bu performans bence gerçekten takdire şayan. Ben şunu düşünüyorum, herhalde önümüzdeki sene konsere bu salonlar yetmeyecek.